Yoga felsefesinde amrit olarak bilinen ağzındaki zevk suları sonsuz bir şehvet okyanusun ilk damlasıdır. Onlar yaşam gücünü ateşleyen ve tutku dalgalarını serbest bırakan harbecilerdir. Öpücüğün görünmez enerjisinin canlılık ve coşku kaynağı haline geldiği bir dünyaya hoş geldiniz. Ben Tugba, amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Farklı öpücük türleri aslında konuşmadan gerçekleşen iletişimdir. Derin bir rahatlamanın başlangıcı olan gerçek şehvetli iletişimdir. Birincisi, partnerinizin gözlerinin içine bakın ve tutkunuzu ve arzunuzu hissetmesine izin verin. Yoğun bir bakış aranızdaki gerilimi arttırır ve öpüşme beklentisini yükseltir. Yavaşça yaklaşarak ve dudaklarınız arasındaki gerilimi hissederek birbirinize yavaşça yaklaşın. Çekimi yoğunlaştırmak için dudaklarınızı nazikçe birbirinizin dudaklarına değmesine izin verin. Dudaklarınızı partnerinizin dudaklarına hafifçe yerleştirerek öpüşmeye nazik bir şekilde başlayın. Dudaklarınızın yavaşça hareket etmesine ve ağzının hatlarını keşfetmesine izin verin. Dudaklarınızın basıncını arttırarak ve hareketleri daha tutkulu hale getirerek öpücüğü derinleştirin. Heyecanı korumak ve zevki arttırmak için öpüşmenin yoğunluğunu ve hızını değiştirin. Yeni hisler keşfetmek için başlarınızın açısını ve pozisyonu değiştirin. Öpüşmeye tamamen dahil olun ve yakınlığın ve tutkunun her sahnesinin tadını çıkarın. Etrafınızdaki her şeyi unutun ve sadece sevgilinizle yaşadığınız ana odaklanın. İkinci numarayla devam edelim. Elektrikli fırtına öpücüğü. Dudaklarınızın tutkulu bir dansla birbirinin etrafında dönerken heyecan ve tutku dolu bir dokunuş. Kendinizi gırdabın gücüne bırakın ve yoğun yakınlık anın tadını çıkarın. Bu sadece fiziksel temasın ötesine geçmekle kalmaz. Aynı zamanda duygusal bağı da güçlendirir. Öpüşürken tüm dikkat sürdürüldüğünde diğer kişiye yönelik duygular daha derin ve yoğun bir şekilde hissedebilir. Dudakların ve dilin doğru kullanımı sayesinde duygular ve hisler daha net bir şekilde aktarılır. Bu şekilde iletişim daha samimi ve öpüşme deneyimi daha anlamlı hale gelir. Bu bilgiyi edinerek yaşam arzunuz için daha fazlasını yapmaya açık olduğunuzu gösterirsiniz. Hayattaki güzel şeyler hakkında daha fazla bilgi edinmek için videolarımı beğenerek ve iyi arkadaşlarınıza paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Teşekkürler. üç. Fransız öpücüğü genellikle tutku ve şehvetle karakterize ediliyor. En samimi ve şehvetli öpücük türlerinden biri olarak kabul edilmekte ve tüm dünyada bilinip sevilmektedir. Dillerin nazik hareketleri hem zevkli hisler hem de çiftler arasındaki çekimi yoğunlaştıran derin bir duygusal tepki uyandırabilir. Yoğun öpüşme hissi doğal stres giderici hormonlar olarak işlev gören endorfin salgılar. Bu nedenle bir Fransız öpücüğü gerginliği azaltmaya yardımcı olur ve bir refah ve memnuniyet hissi yaratır. Öpüşme sırasında ritmin önemi büyüktür. Doğru ritim yakalandığında öpüşme deneyimi daha derin, duygusal ve enerjik hale gelir. Çiftler arasındaki bağı güçlendirir ve romantizm daha tatmin edici bir hale getirir. Bu nedenle öpüşme sırasında ritmi önemsemek ve doğru ritmi yakalamak önemlidir. dört. Öpüşmenin gücü sadece dudaklarla sınırlı değildir. Aynı zamanda ellerin de tutkuyu arttırmada önemli bir rolü vardır. Eller duygusal bağ güçlenmesini, tutkunun derinleşmesini ve öpüşme deneyimini daha heyecan verici hale gelmesini etkiliyor. Mesela öpüşmenin başında ellerinizle sevgilinizin yüzünü hafifçe okşayarak veya saçlarını hafifçe tutarak yavaş ve nazik dokunuşlarla başlayın. Bu duygusal bir bağ kurmaya ve tutkuyu nazikçe ateşlemeye yardımcı oluyor. Ellerinizi sevgilinizin beline koyarak veya teninde gezdirerek arzunuzu açıkça ifade edin. Bu tutkuyu arttırır ve öpüşme deneyimini daha daha ateşli hale getirir. beş. Alt dudağa küçük ısırmalar tutkulu bir öpücüğe şehvetli ve vahşi bir katkı sağlar. Alt dudağa atılan küçük ısırıklar çeşitli tensel ve duygusal tepkiler uyandırabilir. Zevk ve acı arasındaki oyunu ele alarak bir hakimiyet ve arzu duygusu iletebilirler. Dişlerin dudak üzerindeki nazik baskısı zevk ve heyecanın zevkli bir karışımı yaratabilirken ardından gelen acı ipucu duyuları yükseltir ve hisleri yoğunlaştırır. Bu durum çiftlerin vahşi bir terk edilmişlik anında kendilerini kaybetmeleriyle uyarılma ve tutkunun artmasına yol açabilir. Hassasiyet ve yoğunluğun birleşimi öpücüğün unutulmaz ve tutkulu bir deneyim haline getirebilir ve her iki partneri de kendinden geçmiş bir halde bırakabilir. altı. Bir öpücüğün gücü duygularımızı coşturan bir melodi gibi kalplerimizi titretebilir. Ancak bu tutkulu deneyimi müziğin eşsiz gücüyle birleştirdiğimizde ruhumuzun derinliklerinde duyguları uyandırmak için gerçek bir büyü ortaya çıkar. Öpücük ve müzik tutkuyu ve duygusal bağı arttırmak için bir araya gelerek bizi gerçek bir hissizlik duygusuna sürükleyebilir. yedi. Tutkulu bir öpüşme sırasında çiftler birbirlerinin üst ve alt dudaklarını yavaşça yalamaya başlayabilir. Bu genellikle yoğun bir sarılma ve dudaklara dokunma aşamasından sonra gerçekleşir. Dilin uzun ve yavaş hareketleriyle çiftlerden biri önce diğerlerinin dudaklarını çevreleyerek hassas hatlarını ve kıvrımlarını inceler. Hem üst hem de alt dudaklar hafif ve şehvetli dokunuşlarla sevgiyle ve şefkatle yalanabilir. Çiftler samimiyeti arttırmak ve zevki paylaşmak için veren ve alan rolleri arasında geçiş yapabilirler. Duyguları çeşitlendirmek ve yoğunlaştırmak için dilin hareketi nazik okşamalardan hafif öpücüklerle kadar değişebilir.
Bir öpücük sırasında üst ve alt dudakları yalamak dudakları derinlemesine hassaslaştırır ve zevk ve arzuyla ilişkili hassas, kendinden geçirici noktaları açar. Bu sevgi dolu ve şefkatli dokunuş hisleri yoğunlaştırır ve duyguları yükselterek uyarılmanın artmasını ve daha yoğun bir zevk deneyimine yol açar. Dilin dudakların etrafındaki hareketi beden farkındalığını derinleştirmeye ve tensel hislere yoğunlaştırmaya hizmet eder. Bu çiftler arasında daha derin bir bağ kurulmasına ve öpücüğün kendinden geçmiş bir teslimiyet ve sınırsız bir zevk anına dönüşmesine yol açar. Bugün nazik dokunuşlardan tutkulu kucaklaşmalarla kadar farklı öpücük türlerini, çeşitliliğini ve özelliklerini keşfettik. Ancak her hareketin, dudakların her şefkatli dokunuşun ardında şehvet ve arzudan daha fazlası saklıdır. Her öpücükte derin bir iletişim biçimi, kelimeleri gereksiz kılan bir sevgi dili gizlidir. Öpüşmek bir zenginlik kaynağıdır. Bağımızı derinleştirmenin ve bize insan olmanın ne demek olduğunu hatırlatmanın bir yoludur. Bu aşırı uyarılma ve geçici iletişim çağında öpüşmek bizi gerçekten önemli olana geri götüren değerli bir hazine gibidir. Gerçek yakınlık, gerçek bağlantı, gerçek aşk. Bu yolculuğu beraber deneyimlemek için zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Öpüşmenin büyüsünü tüm yönleriyle keşfetmeniz ve içinde yatan gerçek iletişim zevkin farkına varmanız dileğiyle daha fazla ilham verici içerik keşfetmek için abone olmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere ve sevgi her zaman yanınızda olsun. Saygılar, sevgiler, bay bay.